Az önce video çekemiyormuşuz galiba. Ne yaptık ben de anlamadım. Mutlaka dörtlükleri yakalım. Bir yerde durduğumuz zaman. Galiba şu an başladı. <clears throat> Her gün yeni yeni video araba modelleri çıkıyor. Bu araba da yeni çıkmış galiba. Citroen neydi bilmiyorum. Evet, yirmi Mayıs iki bin yirmi iki Cuma günü. Cumamız tüm ümmeti Muhammed'e, vefat etmişlere, gelmişlere ve geçmişlere hepimizin cuması mübarek olsun. Adam yol istedi, kamyoncu abimiz. Yol isteyene yol verelim arkadaşlar. Yol istemesi de ver, verelim. Yol veren, izin veren e, diğer sürücüleri e, ben geçtikten sonra arkadan yani dörtlükle teşekkür ediyorum. İki kere dörtlüğü yaktığım zaman şunu bu şekilde e, teşekkür. Birincisi teşekkür, ikincisi ediyorum demek.
Bazen öyle e, bir zaman oluyor ki adam kendisi geçmesi, yani kendisi rahat bir şekilde geçebilir durumdayken adam yol veriyor. Onlara üç kere dörtlük yakıyorum. Yani çok teşekkür ediyorum manasında. Efendim Davut abi. Ya arkadaş beni niye uğraştırıyorsun? Bilmiyorum ki. Al işte sana telif hakkı. Allah billahi ya. Bu ne ya? Vallahi billahi ya, yeminle söylüyorum. Böyle bir iş yok ya.